Arkadaşlar, bugün gökkuşağı arkadaşlar 1'e giriyoruz. Stop stop. Hemen girelim hadi. Ya, 3 kişi var ama. 3 kişi nasıl oyunu bitireceğiz? Oh tamam arkadaşlar. Şu an çok iyi. Oyunu rahat bir şekilde bitiririz arkadaşlar. Oh 8 9 oh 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 oh. Çok iyi. Bu otobüs güzelmiş ha. Abi kaç ayar bu? <laughs> Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ama arkadaşlar çok küçük kardeşleriniz varsa uygun olmayabilir onlara. O yüzden dikkatli olalım. Dikkatli olalım, o yüzden söyleyemedim. Atla diyelim. Atla, hiç gerek yok. Tekrar oyuncuları bekliyor. Diğer oyuncuları bekliyoruz. Oyuncuları bekliyoruz. Oyun başlıyor. Oyun başlıyor. Arkadaşlar. O piti piti karameli sepeti. Arkadaşlar garip dünya diyor. O ne lan? Kim yaptı onu? Kaptan girme oraya. Hayır hayır. Sola gireceksin. Hayır. Ne olabilir ki burada? Hayır. Hayır. Oh, oh. Ne oldu ya? Ana benim lan bu. Aa, beni götürüyor arkadaşlar. Gider. Yardım edin. Aa ben gittim. Hop. Beni götürdüler. Hoş geldiniz yardıma ihtimal. Kafadan. O arkadaşlar burası neymiş böyle ya? Ne oluyor? E ne oldu? Bloklarım düştü. Tek yapmanız gerek. Onları blok ve iyi şanslar. İnşallah. Adam diye buna denir. Merhaba bak bak tatlışa bakın. Normal girişi çok tatlı ama bizi öldürüyor. Nedenini bilmiyorum. Ya buradan gidemiyormuş ki atlayabilsek. Tövbe tövbe tövbe. Şöyle. Şuradan Oo, haram. Blok kardeş. Onun tadı ana sonrasını nerede bu?
Burada ne diyor? At ten to on. Yemek yiyemiyor mu? Ne diyor tövbe. Arkadaşlar, bu adam niye beni takip ediyor? İmdat! Bir canavarlardan kaçmıyor muydu? O tutu. Abicim kutuda birisi gitti. Evet, uçtan gitmiş. Hadi canım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, biraz tamam, temiz gibi. Arkadaşlar, yemin ederim bir tanemiz var şu anlık. Burada mısın? Bak, benim kutumda bile senden var. Senden var. Blok var bir. Arkadaş olalım bak. Sesi geldi. Geldi. Oy. Oh. Görmedim ben. Kaç. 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 Allah Allah ekber, Allah ekber. 20 oldu. Ne oldu? Ne oldu kardeş, bir şey mi var? Abicim ne oldu ya? Beni de korkutuyorsunuz yani. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Hayır. Arkadaşlar çıkın. Ölürsek ölürüz. Ya yalnız bırakmayın lan beni. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Ben gelmeyeceğim buraya. Gel. Abicim bir kutuya gir. Yeşil var mı acaba? Ay, korkuttun beni ya. Arkadaşlar burası tanıdık geliyor ama dur bakalım. Burada birisi yok galiba. Oh, rahat. Rahat rahat rahat. Ay ya. Çok korktum ya. Korkunç. Arkadaşım bak, kapıyı çalın girin. Bitti. Çok şükür ya Rabbi. Ya teşekkür ederim. Rica ederim. O kol ne öyle? Anam. Görüşe gerek güzel.
Geldi. Geldi güzel kardeşimiz. Biraz dinlen yarın. Tamam, dinleniriz. Sıkıntı değil. Ben uyurum. Oh, yatak var mı yatak? Oh, yatakta ben uyurum. Haydi iyi geceler tatlı rüyalar. Tuvaletim geldi. Tuvalet yok mu burada? Açık kapıyı. Öğretmenim, tuvaletim geldi. Yok olmuyormuş. Arkadaşım, burada canavar yok ya. Gel birlikte takılalım hadi. Ne oldu orada? Onu hakkında seni göremez ama seni nasıl? Evet. Görmüyor çünkü. Ama görse büyük ihtimal öldürür. Bak, burada mavi var. Allah Allah. Şimdi burada ne var? Buralarda ne? Koş. Aa. Blue'nun ilk arkadaşı. Blue'nun ilk arkadaşı. Blue niye kötü? Yok değil mi? Çok korktum. Birisi gitti. Afiyet olsun. Burada yok değil mi? Heh. Şimdi buradan gitti. Oh. Bu mamalar ne bunu? Ya ölmeyin bir ölmeyin. Allah aşkına ölmeyin ya. Kalkın korkarsın. Ne demişler? Korkma. Allah Allah ekber, Allah ekber. Ölmem büyük ihtimal. Bunu bana korkusun. Ben niye buraya çıktım şimdi? Ben niye buraya geldim? Hiçbir şey yok ki burada. Neyse, geri iniyorum ben o zaman. La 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 la. Selamünaleyküm. Yeşil gelirse kardeşim burada benim bir şey yok da. Hemen ya. Ne oluyor? Ne oluyor orada? Ne oluyor? Bana bu O uzun zaman duş almıyordum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yok burada. Niye de 10 tanesini buldunuz? Olayı tiyatro, tiyatro. Bak biz tiyatro işimizi. Ama neredesiniz? Kaç kişi öldü? Yok, kişiler var da neredeler acaba? O sorun benim için. Neredesiniz abicim? Bulup göremiyorum şunu. Sağ sola bakalım ya. Oh. Ay. Oh. Topladık galiba, bitti oyun ya. Bu el ne? Çevirme. O el ne? Of. Evet, bir tane daha geldi. Bravo. Bu bir sürpriz. Bekle. Ya abicim, siz hem bizi kurtarıyorsun. Bizi niye öldürmeye çalışıyorsun? Derdin ne ya? Dinlenecek miyiz? Kaç saniye, benim uykum geldi. Ama burada duş. Neyse, ben televizyon izleyeceğim. Haydi bana elveda. Abi. Hadi uyuyalım. Bismillah. Uyku da güzelmiş. Bu eğlenceli. Ya abicim bak, canavar getirme. İki tane kalsın işte. Üçe ne gerek var? Değil mi arkadaşlar? O el ne öyle? O el ne? O ay, ay el diyorum ya. O ne? O iz ne? Ayak izi. Çok korkmaya başladım ya. Engel. Bir oha. Şimdi jeneratör burada çıkıyordu. Bu gelecek mi bu? Gelmedi lan. Çok kötü. O ne? O ne? O ne? O ne? Ne oldu? Ne oldu orada? Hiçbir şey bulamıyorsunuz. O ne yani?
Ya çüş ama artık. Ah. Hiç kimse yok, ne güzel. Ay çok korktum. Bu arada turuncu nerede? Turuncu diye birisi vardı. Turuncu... Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh, birisi yok ya. Lan ben gitsem bitiyormuş. Ben niye fark etmedim bunu? Siyah Tura nerede ya? Dur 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 dur. Arkadaşlar ah bitti ya. Ne oluyor? Elektrikler gitti. Bir bu eksik kaldı. Ya kaç kişi elendi acaba? Of, çok kişi elenmiş, bir kişi elenmiş ya. Niye ya elektrikler yok? Neyse ben televizyona bakacağım. Nasıl televizyona bakacağım ben? Elektrik yok lan. Elektrik yok. Nasıl bakayım ben televizyon? Abi bizi izliyor musun sen? Kamerayı daha yeni fark ettim. Hello. Abi sen bizi izliyor musun? Oh.
Uyusun da büyüsün. Ni, ni. Uyuyorum zaten. Ni, ni. Yeten ki yetek. Kim bilir ki? Katababi. Bu ışıkları alacağız. Ah, tamam. Işık abi, ışık. Koş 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 koş. Sal ışık verdiğin için usta. Ah. Girebiliyorum. Ustam her şey. Yok balgamına. Ne bulacakmış şimdi? Burada yok vallahi. Ben baktım. O ne? O ne? O ne? O ne ya? Ah. Allah'tan girmişim. Şurada bir el var. El gördüm ben. O neydi öyle? İlk defa gördüm onu. Nerede onlar ya? Öf. Kol neydi? Ya yeşil gelme Allah aşkına ya. Ay şu ağzıma tüküreyim ben şu ağzıma. Ya bir anda çıkma be. Ya. Ya Allah cezanı versin turuncu ya. Ay. Ya kapat şunu. Kapatsana şunu. Ay neymiş? Ya gelme.
Oh, oh, ah, ah. Ah. Ay kalbime sızı girdi. Titizim. Ay. Tövbe. Tövbe. Ya. O ne? Bulun güç alıyor. Abi bana bir şey yapma. Sesim küçüğe döndü böyle. Ben gitsem bitiyorum. Tiyatroya gidiyor ha. Vallahi gideceğim. Ben gitsem bitiyor abi. Allah. Tiyatro. Oh bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Oh, ejderha yazın. Aa, arkadaşlar ejderha geldi. Oh. İşe geri döndük gibi. Teşekkür ederim. Işığı tekrar açtığınız için teşekkür ederim. Rica ederim. Ödül olacak. Hepinizi gitmenize izin vereceğim. Sağ ol ustam yani. Sağ ol. Var ol. Tamam, biletleri koyarız ustam. Teşekkür ederiz bizi bıraktığınız için. Teşekkür hepinizi bırak. Ay, bir dilim pasta alacakmışız. Ne iyi kalp insan ya. İşte böyle kişiler seviyorum ya. Şey, oh. Şöyle biletlerimizi koyalım. Koyduk abi. Ben şöyle koyayım. Yani içinde sonraki gece için 3 bir saniye bitti. Teşekkür ederiz. Bunu başladığın abicim yana bıraktığınız için teşekkür ederiz. Oh, pasta. Bakın.
Exit. Teşekkür. Paulo. Ne oluyor? Uyanıyor. Balonlara değmeyeceğiz. O iş benim işim de neyse. Ya Allah'ın cezası. Yakalanlar pislik. Allah'ın cezası. Lan. Hadi açıl. Geldi. Galiba gelmedi. Yine kaçırdım. Yanlış yer. Ne yapıyorsun kardeş? Aa. Oh, arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Videoya 20 like gelirse bunun bir tanesi devamını çekeceğim. Gizemlerini çekerim. Lütfen like atın, kendinize iyi bakın. Bakalım ne yapıyor bu da. Onları küçüğü gibi görünüyor. Bilim insanı ya. Kaçtıkları ne istiyorsun bizden? En son gelin. Kendinize iyi bakın. Annenizi babanızı üzmeyin. Like atmayı unutmayın. 20 dakika gelirse bunun gizemlerini çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Annenizi babanızı üzmeyin. Haydi görüşürüz.